Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan alkışlanacak bir hareket geldi. Dikkatinizi çekti mi? Kendisinden önceki belediye başkanı Mustafa Tuna'dan bahsediyoruz. AK Parti Melih Gökçek'i istifasından sonra, görevden almasından sonra, resmi olarak da istifasından sonra Mustafa Tuna e, meclisten seçilmişti. Bir süre görev yaptı. Çok da takdir aldı bu arada. Mustafa Tuna'yı yakından tanıyanlar da şöyle dedi. Abi babasının oğlunu tanımaz. Elini kesinlikle Beytülmal'a uzatmaz demişti. Mansur Yavaş hakkı teslim etmiş. Ne yapmış biliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı. Kendinden önce görev yapan AK Parti Belediye Başkanı'na biraz da örnek olsun diye bu haberi koyduk. Adını bir alt geçide vermiş efendim. Büyükşehir Belediye Meclisi toplantısında Aydınlık Evler semtinde bulunan Türk Telekom alt geçidinin isminin Mustafa Tuna alt geçidi olarak değiştirilmesi kararlaştırılmış Mansur Yavaş'ın teklifiyle efendim. Şimdi bu ekranda kalsın bu fotoğraf Nur. Şimdi e, Mustafa Tuna'nın ismini çok bu haber midir? Çok da basit bir şeydir dersiniz. Yapılan hareketin önemine dikkat çekmek istiyorum. Mansur Yavaş, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Beypazarı Belediye Başkanı'ydı. Bir önceki seçimde Melih Gökçek'e rakip olmuştu. Çok az bir oy farkıyla ve tartışmalı bir şekilde kaybetmişti efendim. Bu dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday oldu. Ankaralılar büyük bir oy farkıyla da Mansur Yavaş'ı seçtiler efendim. Mehmet Özhaseki'ye karşı AK Parti'nin adayı da Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Efendim, Mansur Yavaş'ı takip edin diye söylüyoruz. Bu bizim haklılığımızı belgeliyor. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilen Mansur Yavaş ne yapmış? AK Partili eski belediye başkanının ismini bir alt geçide vermiş. Şu an böyle bir etrafınıza bakar mısınız? Belediye başkanları kendisinin partisinden seçilen, kendi seçildiği partiden seçilen bir önceki belediye başkanları hakkında neler söylüyor? Bakar mısınız? İşte örnek ben size söylerken efendim belediye başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanları, bazı belediye başkanları, İzmir'den bahsediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı verdiği talimatlara uymuyorlar. Bu da demektir ki ihanet ediyorlar partilerine. Derken işte örnek alın Mansur Yavaş'ı derken bunu kastetmiştim. Bakın Mansur Yavaş neler yapıyor. Bakın neler yapıyor. Ve şu an anketleri takip ediyor musunuz?
Bir buçuk yıllık bir belediye başkanı, bir buçuk yıllık bir belediye başkanı, on sekiz yıldır Türkiye siyasetini sürklese eden Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı rakip gösteriliyor ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oy oranları hemen hemen aynı. Bir buçuk yıllık bir belediye başkanı. İşte belediye başkanlığı böyle yapılır. İşte belediye başkanlığı böyle yapılır. Hatta benim bir görüşmemde, hatta benim bir görüşmemde kendisini yakından tanıyan insanlar şöyle diyor. Bırakın alengirli bir iş yapmayı, belediye bürokratlarından bahsediyorum. Ankara'da, büyükşehirde görev yapan belediye bürokratlarından bahsediyorum. Bırakın alengirli bir iş yapmayı, biz kimliğimizi ve makamımızı kullanarak belediye içerisinde yasal olan bir şey bile, bir telefon bile başka bir birime telefon açamıyoruz. Çünkü başkan duyarsa son verir göreve. Kimseyi kimsenin işine karıştırmıyor. Kesinlikle nüfuz ve makam mevki kullanılmasına da müsaade etmiyor. İşte Ekrem İmamoğlu, hatırlar mısınız, açıklama yapmıştı. Ben o açıklamayı çok net hatırlıyorum. Seçildikten hemen sonra katıldığı bir programda aklımda kalanıyla söyleyeyim. Ailesini toplamış vesaire, böyle bir aile toplantısı. En büyük şanssızlığınız benim belediye başkanı seçilmem demiş. Sanmayın ki demiş şanstır bu. Hayır, sizin şanssızlığınız. Varsa belediye ile bir işiniz bugünden itibaren olmayacak. Hakkınız da olsa olmayacak demiş. Bırakın belediye ile iş yapmayı, size belediyenin etrafında dolaşmayı bile yasaklıyorum. Bırakın belediyeye girmeyi. Dolaşamazsınız bile. Çünkü ben size belediye ile alakalı hiçbir iltimasta bulunmayacağım. Bunu bilin demiş ailesine, yakınlarına, tanıdıklarına. Ya bir de siz şimdi kendi etrafınızdaki belediye başkanlarına bir bakın bakalım. Aynı şekilde mi davranıyorlar? O internetten girin. Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun belediye başkanlarına, lütfen internetten girin. Belediye başkanlarına verdiği yedi talimat diye yazın, önünüze çıkar. Hangisi, hangi belediye başkanı uyuyor bize yazabilirsiniz efendim.